Burada önemli.
Evet.
Hoşçakalın.
Ne dansmış Allah aşkına, cenaze müziği verin de sabah biz öyle girelim bence.
Sanki bu Bu çıktığı zaman telefonu yüzüme kapatılmış gibi.
en azından.
Yani ilk başta öyle düşünüyordum ama sonradan ben de gördüm.
Boşa sarmaya başladılar anladıkları için ne yapsın insancıklarda.
Allah mutlu etsin ikinize de. Yemin ediyorum asla bir art niyetim de yok. Ama ben bu diyaloglara girmek istemiyorum.
Ama Yeliz
Murat'la olan atışmalarında istediğini söyleyebilirsin. Bak sen Mert'ini güzel savunuyorsun. Ben Murat'ı savunuyor muyum? Hayır. Ben girmek istemiyorum. Murat'ı istediğini söyle ama iki kişi olarak yani çoğul konuşma, beni dahil etme rica ediyorum. Sadece bunu.
Tamam bak ben de şunu istiyorum.
Şimdi Murat'la ilişkin bitti mi?
Evet,
Bir dakika.
Tamamen.
Bir dakika.
Evet,
O kadar çok istedin ama Yeliz.
Aşkım, bir saniye,
Bir dakika.
Murat bitirdi çünkü.
Yani Murat bitirdi diye çocuk burada iyi tatlı konuşuyor seninle.
Dün gece. Tamam bana istediği gibi davranamaz.
Diyor ki ben Evet.
Ayrıca her şeyi geçtim. Benim gözümün önünde İlayda'yla böyle tartışamaz, atışamaz.
Canım bu adamın huyu...
Aynısını İlayda'ya da yapıyordu.
Tamam.
Hani seninle Bunun böyle olduğunu biliyorsun.
Ama Yeliz şöyle bir şey var.
Çünkü zamanında yaptı yani.
Tamam biliyorum, şu anda istemiyorum. Neyi sorguluyorsun?
Har merak ediyorum yeni rotan var mı? Hani böyle yok mu yeni rota?
Yok. Yok.
Bence var ya.
Yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Buraya bir dakika.
Senden önceydi buradaydım.
ben konuşuyorum.
O, çocuk da buradaydı.
Buraya o, kadar saf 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 diyorsunuz. Ben temiz kalbimle hepimiz genç kızız diye yaklaşıyorum ama aptal bir kadın değilim.
Ee?
Yani bir şeyler belli oluyor, taşlar yerine oturuyor. Bence o taşlar yerine oturmasın. Tamam mı Yeliz?
Allah Allah. Ay Gizem.
Yani
zaten Berke bu evdeydi. İsteseydim giderdim.
Pardon. İşte, bak isteseydim.
Denerdim şansımı.
Sen çok istemişsin ya.
Ben elli gün, elli bölümdür buradayım.
çok istemişsin.
Ya ne var?
Hayatım hani en yakın arkadaşıyla sevgili oldun ya.
Ne alakası var?
En yakın arkadaşından sonra bir zahmet gideme Berke'ye. o kadar da gururun olsun.
Ya ne alakası var? Zaten gitmiyorum. Sen ne anlatıyorsun bana be?
E ne sürekli o zaman Berke'yi söylüyorsun?
Ne saçmalıyorsun?
Yok dışarıda Berke, burada Berke.
Söyledim, istediğimi söylerim. Sana mı hesap vereceğim?
E bir denesene. Bir dene hadi.
Sana mı hesap vereceğim?
Hadi dene. Evet, vereceksin.
Ne, ne bu ne bu çirkinlik ya?
Yok vereceksin hesap bana.
Ne oluyor? Neyi- Sen neyi sorguluyorsun?
Vereceksin bana yakın arkadaş gibi davranıp da yok öyle yok böyle yapıp da yapamazsın Yeliz.
Neyi sorguluyorsun?
Birazcık kaliten varsa yapamazsın.
Neyi sorguluyorsun?
Şu an bana böyle de cevap veremezsin.
Seninle ne en Seninle ne en yakın arkadaşlığım var.
Beni sakinleştirmen gerekiyor. Ben dün de Pardon.
Bana böyle gelirsen seni sakinleştirmem.
Tamam, ama sen çok
Ben dün sana kapıda dedim ki Joker ismimdi benim. Öyle bir art
Joker hep Joker, Joker ismi ne ya?
Öyle bir art niyetim yok. Benim öyle bir yaklaşımım yok.
Yok,
öyle bir düşüncem de yok.
Ben şu sazı bir elime alayım.
Şimdi Baskıyınca
Berke otursana bize.
Baskılamamak lazım.
gene-
Ya. Sadece bir kere tepkini belli et, gerisini ona bırak.
Evet, arkadaşlar, Murat bir konuşma
Evet.
Birlikte gideriz eve.
yapmak istiyor.
Eve gidince sen konuş, ben de
Gelin
Evet. Ben bir elime sazı alayım biraz konuşayım.
Hadi bakalım.
Evet.
Al sazı eline hadi bakalım.
Şimdi güzel sorular soracağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kimisini sinirlendirebilir.
Yap birkaç gürültü.
Kimisini mutlu da edebilir.
Kimden istersen
Sıralama da yok. Kafama göre.
Bir kere de şurada sıcak suyumuz
İyi yorum yapmak istediğimi yorum yapacağım.
Zaten yani iyi yapmak istediğini iyi yaparsın. Kötü yapmak
Aynen öyle. Canım ne istiyorsa öyle davranacağım.
Ko- otur otur korkma.
Canım soracağım bir şey sorabilirsin.
Gel oğlum.
İlla oyuna gerek yok.
Şu anki olayın iki şeyi biziz
gibi sorabilirsin.
Ama sen şey- Dur bir Ozan'dan başlayayım.
kanka gel. Gel olay bize gelecek sen de otur şuraya.
Yo şimdi olay...
Oğlum Bat var.
Bat'tan da başlayayım.
Yok ya.
Ben sana bunu evde de söyleyeceğim dedim. Bana normal bir şekilde gel.
Ama burama kadar geldi yani.
sana normal bir şekilde cevap vereyim. Ne yaptım ki burana kadar geliyor?
Yazabilirdin dün, dün yazabilirdin. Sana dedim ki konuşuruz Instagram'da.
Yorgunum.
Ya ilişkisi olmayan birinin adını ver.
uyudum.
Mesela Murat deseydin o an.
Evet.
Hani yanlış anlaşılma
Ya ne bileyim o kadar boş bir isim ki benim o kadar boş bir şey söyle.
Bir de haber çıkıyor ya arka- dışarıda.
Ama bu benim canımı yakıyor.
Bu konuda haklısın. Tamam.
Bu benim canımı gerçekten yakıyor Yeliz.
Benim öyle bir şey, öyle benim öyle bir niyetim yok.
Ve ben sana o niyete bakmak istemem.
İzleyip göreceksin, görün-
Ben buraya ilk geldiğimde ne dedim? Ben Yeliz'i be- sevdim hani kadın olarak değil mi? Ben bunu deyip de- Evet.
Tamam şu an tartışıyoruz değil mi? İçimde olsa şu an tam yeri söylemem gereken yeri değil mi?
Evet.
İçimde olsa.
Ama diyor ki Gizem de Murat için de yok yok deyip var çıktı ya sonra.
Yok. Yok.
Ya diyor belki olursa.
Tamam bu öyle bir konu değil.
Değil, değil,
Belki, belki benim arkadaşım arada Mert Kılıç var.
Tamam bağırma bak bağırma.
İşte ben de o yüzden senin o kadar ileri olabileceğini düşünmüyorum çünkü.
Ben de şu yüzden söylüyorum. Böyle hayır hayır deyip çıktı ya. Bu da çıkabilir diyor.
İmada
İşte onu diyorum, bu kadar ileri
Normal
Tamam, ben de diyorum ki çok boş bir isimdi o.
Normal.
Ya bu kız ben çok sinir etmeye başladım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Gizem'e ya.
Orada siz bir oyun oynuyorsunuz.
Kim?
Zaten Mert Kılıç da vardı orada.
Gizem
Ee, herhangi bir şekilde zaten Yeliz'e ben hiç...
Yok dışarıda haber çıkmış, yok içeride niye Berke diyormuş.
Gizem'le Yeliz tartışıyorlardı da. Gizem'le Yeliz, konuyu ben de
Salak salak tövbe estağfurullah konuşuyor.
Ya ne alaka
Ha, o olayı şey yapıyorlar.
Yani var ya onun hakkında neler çıktı şimdi konuşturacak beni.
Can.
Ağzımı açtırmasın benim yani.
Hadi şanslı adam kızar evine.
Can hasretle falan konuş bence.
Can oturduğun yerlere dikkat et. Şimdi
Yaşına uygun. Kanka buz var
Gizem orada şeye takılıyor.
Kıskanan adam başka oluyor ya.
Siz bir oyun oynadınız. İşte ee, Yeliz senin ismini vermişti ya. Hatta o zaman Mert Kılıç ile Yeliz mevzusu dönüyordu. Ben mesela hiç orada tepki vermedim. Tepki vereceğim pozisyonda bile değildim.
Kanka o- orada Leyla da öyle söyledi.
Aynen.
O gün sadece ilk gün kim beğendiniz dediklerinde Yeliz Berke dedi.
Leyla da orada hatta- Leyla, da mesela sen demişti.
Berke dedi.
Vesaire o konu kapandı da.
Vallahi ben de getirecektim, unuttum
Tam sonra dün açıldı. Ama bunun bu kadar üstünde durmaya gerek yok yani.
Yani.
Gizem orada uzatmış gibi yani yoksa durduk yere bence Yeliz o konuyu açmaz.
O zaten yapıyor. Dünkü konuda hiçbir şey konuşulmazken Gizem birden atladı.
Dedim ki bak Gizem haklısın şüphelenmekte, düşünmekte. Hani aklına takılmış.
Çünkü dışarıda da belli şeyler oldu, evet.
Kritikte fark ettim. Bakışından fark ettim aklına takıldığını.
Ve ben sana sadece kritik değil, gün boyunca sana o bakışı attım. Sen birazcık anlayamadın.
Ben anlamadım.
Evet.
Konu açılınca öyle baktığında anlayınca dedim ki ben kritikte konuşmaya müsaade etmedi.
aha.
Öykü Hanım dedi ki siz sonra konuşursunuz. Kapıda dedim ki şimdi kız gece evde bu konuyu düşünmesin. Çünkü Berke'ye karşı duygularım var.
Evet.
Üzülürsün belki ağlarsın. Bunu istemediğim için sana dedim ki Gizem bu gece rahat uyu. Öyle bir şey söz konusu yok. Öyle bir art niyetle yaklaşmıyorum. Asla da olmadı dedim.
Aşkım dünkü konuşmanın üzerine onlar o planı yapamazlar zaten. Sen rahat ol.
Hangi konuşmanın üstüne?
Öyle bir şey olacaksa da olmaz dünden sonra.
Ay yok saçmalamayın, gözünüzü seveyim.
Aynen.
Ne alaka
Umarım
Aynen.
ya?
Konuştuğun gibidir yani. Çünkü Murat'ta da bu olay oldu.
Ha, tamam göreceksin, tamam göreceksin.
izleyelim, görelim, aynen.
Bu Murat'la olan o konuyla gibi değil. Belki benim zaten ilk günden beridir arkadaşımdı ki.
Allah aşkına.
Tamam bu konu Mert Kılıç'tan açıldı ya, ben de bununla ilgili bir açıklama yapacağım. Murat'ın neye karışıp neye karışmadığı senin umurunda değil. Tamam, ben ikinizi dahil etmeden konuşacağım ama ben senin verdiğin tepkileri vermem. Ben çünkü Murat benimle beraberken sana iş atıyordu, sen karşılık veriyordun, göz kırpıyordunuz, gülüyordunuz birbirinize, bakışıyordunuz. Sen, sen de bunu destekliyordun ya. Ben şunu söylüyorum.
Ben Murat'ın bakışlarını
Bir dakika.
Bakışıyordunuz değil, Murat bana bakıyordu.
Bir ben bitireyim en sonunda sen...
İlayda, yanlış ifade ediyorsun.
Bak aşkım sen bakmadan onun bakışlarını göremezsin.
Ben görmüyordum, Dilara görüyordu zaten.
Şimdi sen, şimdi yayınlanan bölümde ben burada dans ediyorum. Sen Murat bana baktı dediğin bölümde Murat'ın yaptığı...
Tatlı yerken diyorum ki hatta belki Murat gerçektir diyorum.
Ama bir açıklayayım da sen de bak. Bak ben bitireyim, iddialarımı söyleyeyim, sen de karşı iddialarını söyle. Biz burada dans ederken Murat bana böyle bakarken bir kere dönüp bakıyor. Sen orada tatlı yiye yiye böyle bakıyorsun, tamam mı? İzledik. Neyse, ben bunları yapacak bir kadın değilim. Ben Mert'ten şu an...
Tatlı yerken söylediğim cümleleri de kullanman lazım ama burada.
Ben Mert'e şu an...
Ben orada diyorum ki Murat sanırım gerçek diyorum.
Murat'ı... Ama belli de olmaz
Evet.
Bunu iyi niyetle yapıyorum orada ben.
diyorsun. Dilara da benim arkadaşım. Hani sen de diyorsun ya, ben Dilara, İlayda eve geldiğinde arkadaşım demedim diye.
Sonra diyorum ki ama söz konusu Murat diyorum.
Hepimiz gördük. En çok da Buse gördü bu arada. Buse de burada yine diyor ki hayır diyor, sen İlayda yakın arkadaşım diye girdin diyor. Ben Mert'le dans ettiğim gün.
Evet. Evet.
Alkışlayan da sizdiniz.
Evet.
Neyse ondan sonra Dilara sana orada diyor ki samimiyetsiz geliyor diyor benim arkadaşım Dilara. Oğuzhan'la bir ton Dilara için konuştuğum Dilara.
Hayır sen değil, Murat samimiyetsiz geliyordu.
Samimiyetsiz diyor Dilara. O ikimiz için ilişkiydi o.
Sen değil, sadece Murat için konuştum ve bunu da söyleyebilirim yani.
Neyse Yeliz, ben sen değilim. Ben Mert'le beraberken Murat'la bakışmam.
Düşüncemi burada paylaşabilirim.
Ama senden Mert'e karşı hiçbir hamle görmek istemiyorum.
Ben Mert'le beraberken Murat'la bakışmadım bu arada.
Ben çok doluyum kanka. Harbi doluyum yani.
Birebir sakin bir dille oturup konuşabiliyor musunuz bu konuları?
Sen dolusun.
İ- İçimden gelmiyor ki böyle bir konuşma yapmak şu anda.
Sen dolusun ama yüksek de değilsin ya, o yüzden geriyor seni ekstra.
Anlamıyor yani. Karşı taraf da anlamıyor şu anda ne söylediğimi.
Evet.
Ya konuşacağım anlamayacak. Bunu bir kere söyledim ben kanka.
Ya doğru iletişim yöntem...
Dans işini, dans işini söyledim. Kendisi sabahki olaylarda. Lütfen dedim bak böyle dans etme, tartışma yaşadık buraya geldi. Yani tekrar dün sabah aynısı. E, en başta söyledim bak yeni bir aday geldin dedim, dansa kalkarsan ben olmam. Ben de kalkmam çünkü. Başka bir aday geldiğinde benim şipim varken ne yaptığımı herkes çok iyi gördü. Ben yapma dedim.
Bunların açıklaması gel.
Gelir gelmez dans ettim be kardeşim, ilk adayda daha ya.
Gerçi evet, görüntüyü verdi ya.
Ya ilk adayda abi, bismillahirrahmanirrahim, bu kadar yükseksin madem niye dansa kalkıyorsun?
O görüntü.
O dans etmemiş.
Oyun mu oynadığını düşünüyorsun?
Kanka ben kıskandırmaya çalıştığını düşün, yanlış. Ben şu an öyle bir öyle bir yüksekliğim yok.
Ya madem sana bu kadar düşkün, madem bu kadar sana düşkün, madem bu kadar sana düşkün, Yeliz işte daha ilk siz bir oyun oynadığınızda Berke dedi diye bu kadar sinirleniyor. Neden dansa kaldırıyor mesela? Neden dansa kalkıyor?
Kanka şu bak, olayı ben hemen bir şey söyleyeyim.
Kanka ben bir yorum yapayım mı? Bir heyecanla, bir heyecanla kısmetse olurun atmosferine katılıp ya acaba kalkmam mı kalk falan atmosferine kapılmış.
Yok abi yok.
Ben dün, dün gece çok ufak iki üç mesajlaştık biz.
Belki olabilir.
Kanka Kıskandırmak için acaba ilgili miyim ona ilgili değil miyim?
Test
Onunla alakalı yaptığını düşünüyorum. İlave olarak bu kadar bana yükseksin abi. O zaman yeni bir aday geliyorsa dansa kalkıyor muyum kalkmıyor muyum yasak mı diye sorgulamadan önce gelip o adayla muhatap olmayacaksın.
Berke konusunda yorum yapacağım. Şimdi Berke konusunda e, Yeliz senin de hani açık açık söyleyeyim ben de şüphelenmiştim.
Yani.
Çünkü ben de çok gözlemci bir insanım. İzliyoruz burada hepimiz birbirimize bakıyoruz.
Evet. Ya ben deli değilim sonuçta, görüyorum burada bir şeyleri.
Yanlış anlaşılabiliyor bakışlar.
Kafamda uydurmuyorum.
Ben bir şeyler e, böyle hisseder gibi oldum.
Hı hı.
Ta ki ne zamana kadar? E, şimdi biz görüntülü konuşuyoruz. Yani Mert'le her gün.
Ortam biraz gergin galiba.
Onlar her gün görüntülü konuşuyoruz. Yeliz'le, Yeliz'le ben bir, birlikte kaldığımız günde onunla konuşuyorduk.
Hı hı.
Konuşurken onlar da birlikteymiş. Ve konuşurken ki diyaloglarına şahit olduktan sonra dedim ki ha yok tamamen yanlış anlaşıldı.
Ayrıca Hasret bizim seninle samimi olduğumuz zamanlarda da Berke ile benim birebir diyaloğuma sen şahittin. Öyle bir şey var mıydı?
Görüntülü de konuşuyorduk. Yok bir şey.
Evet.
Bir de sürekli, bak sürekli
Bak Hasret'e sor Gizem. Gizem Hasret'e de sorabilirsin.
Okey, ama dışarıda bu mevzu dönüyor.
için bu kadın.
Tamam.
Yerime koy.
Tamam.
Haklı.
Bak zaten olanlardan sonra bunu düşünmekle kimse sizi suçlamıyor.
Ben o yüzden açıklıyorum. Hayır yargılamıyorum. Açıklıyorum,
Normal.
Haklı. Benim de taşlar böyle otururdu.
açıklıyorum. Yargılamıyorum.
Sen bile
Emin ol yani.
Ben ona da dedim. Haklısın
düşünmüşsün yani.
Ama e, ben o diyaloglara
şüphelenmekte dedim.
Yok diyorsun.
şahit olduktan sonra dedim ki yok Buse tamamen yanlış.
Tamam, siz hepiniz
O
Bak Hasret
burada yok
yüzden hiçbir
de şahit.
diyorsunuz.
zaman da ortaya
Hasret de
Sen de
atmadım ki
benim görüntülü konuşmalarıma
yok diyorsun. Artık
benim yapacağım
şahit.
yani burası belli olur.
çok olay oldu. Yelizler bana yürüdü. Burada bir burada bir sürü olay yaşandı. Ben eğer bundan emin olsaydım böyle bir konudan ben de onlara buradan yürürdüm. Derdim ki sen bana diyorsun sen de Berke'ye şöyle derdim. Ama emin olmadan asla böyle bir şey ortaya atmazdım. Ta ki dediğim gibi o diyaloglara şahit olana kadar. Çünkü yani tutup da bir insan birine karşı bir şey hissedip de tutup Mert yani yakın arkadaşın konuşmazlar, anladın mı? Orada kendilerine yönelik konuşurlar ya da herhangi bir şey olur.
Ama ama konu
Konuşurlar.
Yok ya bilmiyorum, ben öyle hissettim.
işte diyorum ya, Yeliz'in bu evde yaptıklarından dolayı, Yeliz'in bu evde yaptıklarından
Ben şahit olduktan sonra dedim ki yok. O yüzden de Yeliz'e
Ya Yeliz'in bu evde
dolayı.
söylemedim yani.
yaptıkları dediğin o nasıl bir cümle ya?
Tamam Yeliz, bir şey soracağım sana.
Yeliz bak şimdi sen anlatıyorum.
Ne gördün ki sen? Ne yaptım ben?
Ne gördüğümü anlatıyorum.
Allah Allah!
Murat
Dinle, ben sana ne yaptığını
Murat
bahsediyorlar da Murat çok
anlatayım.
olayından bahsediyor.
Birincisi asla olmaz asla olmaz dediğin adamla bana dedin ki tanışma yoluna girince keserim, tanışma yoluna girdik Beyza'yı köşelere çektin.
alakasız ama.
Benim egom sarsıldı, Murat beni istemiyor diye konuşmalar yaptın.
Sen de benim arkamdan oyun çevirdin.
Bütün millet, bütün ya bütün millet dışarıda demi, demedi mi sana?
Sen sanki çok akpak mısın?
Se, bu kızın ilişkisi varken sen bir şey yaşamayacağını söylemedin mi?
Bak İlayda, ay konuyu çok saptırıyorsun sen.
Asla olmaz.
Senin yanındaki adam bana bakıyordu.
Aşk, ya Allah Allah.
Ve biz seninle bunu oturup konuştuk. Kırmızı odaya çağırdığımı biliyordun.
Yeliz siz şu an beraber değil misiniz? Siz şu an beraber değil misiniz?
Kırmızı odaya ça değilim.
Ya be, düne kadar beraberdim.
Kırmızı tamam beraberdim.
Bu fotoğraf gökten inmedi ya buraya. Size, sana hediye geldi ya bu fotoğraf.
Tamam e şu an değilim İlayda.
Tamam, senin asla dediğin şeyleri sürekli yapman artık bu evde.
Sürekli değil. Sürekli. Ay yeter be. Üf, sizin o manipülasyonlarınıza gelmem ben. Ben sadece Murat konusunda hayır dedim ve Murat konusunda da tükürdüğümü, yaladığımı paşa paşa söyledim kardeşim.
Tamam yeni, sen yeni rota oluşturmayacağım diyorsun ya.
Bu niye bu kadar zoruna gidiyor senin?
Sen yeni rota oluşturmayacağım diyorsun ya. Oluşturduğunda sana diyeceğim ki yine demiştin diyeceğim, tamam mı? Sana diyeceğim ki demiştin.
Tamam o zaman gelince
Demiştin diyeceğim.
Ya
söyleyin ama şimdi
Burada her
ay
Yapacaksın.
sürekli
ya
ne bütün
dediğiniz
sabır.
kızlar
Yaptığını da burada hepimiz
zaman
konuştuk bu konuyu zaten.
göreceğiz.
Ya ya ya
Yani
bak şimdi yaptığını da burada
sabır ya ya
bu kadar Sen de koruyamazsın.
Görünce Gizem'e açıklama yap o zaman. Kıza
Gizem'e yaptığım açıklamamı diyorum ki bak ta ben Hasret'le samimi olduğum dönemlerde sen de yoktun, Gizem de yoktu bu evde.
Bakacağız ama yok.
Ben Berke'yle o zamanlarda samimiydim. Hasret bizi senin evinde kaldığım zamanlarda...
Yani
Kız da diyor ki Mert Kılıç'tan dolayı yapamamıştır.
Bak hayır beni bir dinler misin?
Belki istiyordur.
Ben Hasret'le samimi olduğum dönemler sen de yoktun, İlayda da yoktu. Hasret'in evinde kaldığım zamanlar Berke ile görüntülü konuşurduk, FaceTime yapardık. Hiç öyle bir şey sezdin mi? Dürüst ol.
Hayatım böyle bir şey var
İşte ben de
Öyle bir şey yok.
diyorum ki Mert Kılıç arada olduğu için bu kadar da büyük bir
Biz geri geldik, üçlü görüşme de yaptık, konuşma da yaptık. Öyle bir şey yok.
Mert Kılıç'ı da geçtim.
saygısızlık sen yapamazsın yani.
Sadece arkadaşlar.
Bak Mert Kılıç'ı da geçtim.
Ama arkadaşlar bu evde laflar çarpıştırılıyor.
Yok. Evet.
Hayatım, Hasretciğim beni düşün, beni düşün.
Anladın mı? Aynı şekilde